Tarık. Efendim Esma.
Sıla, sen iyice şehirli oldun çıktın vallahi, unuttun bizi. Ankara sana yaramadı belli. Ben arayıp sormasam hiç arayacağın yok beni.
Aman Esma ya. Başımda 40.000 tane dert var kızım. Hayır sanki bilmiyorsun nelerle uğraştığımı, bir de sen sitem ediyorsun bana.
Şaka yaptım kuzum. Bilmez olur muyum başındaki derdi? Biliyorum elbet. Ne yaptın? Konuşabildin mi Tarık enişteyle? Anlatabildin mi derdini? Ondan neden uzak durduğunu söyledin mi?
Söylemeye çalıştım ama dinlemedi bile beni.
Dinlemedi mi? Tarık enişte yapmaz öyle bir şey.
Boşanma kağıdı geçmiş eline Esma. O kadar sinirliydi ki bana. Gözünden ateş fışkırıyordu resmen. Ben Tarık'ı ilk defa böyle gördüm. Esma yüzüme bile bakmadı. Madem boşanmak istiyorsun, tamam boşanalım dedi.
E tamam işte. Demek ki seni seviyor hala.
Esma sen anlamadın galiba. Yüzüme bile bakmadı diyorum. Boşanmak istiyorsan boşanalım dedi bana.
E tamam, ben de onu diyorum işte. İnsan ancak sevdiğine kızar, bağırır. Eniştem seni hala çok seviyor demek ki. Sen merak etme. Bak göreceksin, Tarık eniştem seni affedecek.
Emin misin? Affeder mi gerçekten?
Kız affeder tabii, niye affetmesin? O senden ayrı kalamaz. Ama madem ki davayı sen açtın, gidip gönlünü almak da sana düşer. Al gönlünü, kapansın gitsin bu kırgınlık. Bak emin ol, o da senden bunu bekliyor.
Tamam kız. Gidip özür dileyeceğim ondan. Alacağım ben onun gönlünü.
Bunu bana nasıl yapabildin Sıla? Nasıl yaptın?